Selamlar gençler. Hepinize merhabalar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız bakalım?
Hepsini ez ve geç.
Şimdi
Minyonlar doldu. Geri çekil.
geri çekil bak. Yapma işte. Şunu yapma. Ne olur.
Hadi daha
Topla. Geri çekil.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Hayır yani durduk yere beni geri düşürecek burada.
Kaçmayı aklına bile getirme. Ölüm çığlıkların bana melodi gibi geliyor.
Hmm. Yani Layla'nın menzili uzun olduğu için bu arada para birebir aynı.
İçeriye göz atmak ister misin?
Düşman kayıp, nereye gitti bu?
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Geri çekil. İlk kan.
İçeriye göz atmak ister misin?
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, çok dürttüm. Abi para farkına bak hemen ya.
Ölüm çığlıkların bana melodi gibi geliyor.
Bu saçmalık aslında. Ama bu Layla'da hep olan bir şey. Nedenini çözemesem de Layla'nın böyle bir olayı var. Hani azıcık rahat kalsın direkt Gold'da öne geçiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben anlamadım karakteri.
Kaçmayı aklına bile getirme. İzle ve demir yumruk.
Düşman seri katile bağladı.
Oğlum ne oldu lan orada? Selena'ya niye kilitlendi? Layla çalıda, Selena arkada, auto skill'le anca böyle. Yani benim hatam.
Hadi daha hızlı yapalım.
Çok bariz bir şekilde benim hatam yani. Yapacak hiçbir şey yok. Ha, Selena orman girmiş. Tamam. Şimdi jeton düştü.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Yalnız Selena orman yani biraz sıkıntı olabilir ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölüm çığlıkları bana
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Laylacığım ne yapıyorsun?
Kaçmayı aklına bile getirme.
Buraya kadar.
Hoppa.
Bir düşmanı katlettin.
Hadi şimdi base'ine doğru bir gitsen de Hanzocuk. Selena gelirse ne halt ederim? Onu da düşünüyorum bir yandan.
İçeriye göz atmak ister misin? Leşin için harika bir beste yapacağım. Sadece kendim için savaşırım.
O skill bana tuttu mu tutmadı mı? Niye hızlandı o?
Başkası için değil.
Benim canım gitmedi. Allah Allah.
İzle ve demir yumruğumun tadına bak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
G G's babies.
Toplan. Toplan.
Ah be nana, şu parsayı bir midde tutamadın ha.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Neyse. Ee, yengeç mühim değil şu an. Şuradan gold toplayayım ben.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Olur. Turtle aldılar. Güzel.
Bir kuleyi yıktın.
Hadi daha hızlı yapalım.
Toplan. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Layloş. Kusura bakma da ben bir öne geçtim sanki ya. Pek sen beni tutamazsın şu saatten sonra.
Takım arkadaşın katledildi.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için.
Çok da güzel can toparlıyorum ha.
Saldır. Toplan.
İzle ve demir yumruğumun tadına bak.
Oo, ben gittim.
İçeriye göz atmak ister misin?
Ya da gitmemişim. Selena geldi sandım bir anda da.
Düşman seri katile bağladı.
Bitmeyen savaşı bir türlü benimseyemedim şu son zamanlarda şu karakterle ya.
Düşman katledildi.
Normalde bitmeyen savaş temel itemlerinden birisi Granger'ın.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Ama ben de e, nedense şey böyle. Sürekli birinci skill üzerine oyun oynamak istiyorum böyle.
Kuleniz yıkıldı.
Yani temel vuruşla falan işim yok aslında. Sadece işte şu kulelere vuruyoruz anca.
Bir kuleyi yıktı. Düşman katledildi. İkide iki.
Tam maç bizde ya büyük ihtimalle. Bakıyorum kimse de yok.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
İzle ve benim ruhumun tadına bak.
Kana susamış.
Leşin için harika bir beste yapacağım. Sadece kendim için başkası için.
Uhu baby. Sıkıntı yok.
İçeriye göz atmak ister misin?
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
<laughs> Ne oldu ya?
Durdurulamıyor.
Beni öldürecekti bu değil mi?
Kana susamış.
Selena şu an Layla'ya sövüyor. Hangi? <laughs> Yok, direkt takıma. <laughs> Takım çöp.
Düşman katledildi.
Ee, bir saniye. Şurada. Heh, tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Ölüm çığlıkları izle ve benim ruhumun tadına bak.
Ezip geçti. Buraya kadar.
Ah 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 ah.
Hayır, bir daha.
İlk skill yemeseydim oradaki stun'ı. Selena'yı da alırım da stun birazcık beni bozuyor işte şu an. Aslında gidip buradan mesela Midas'ın kılıcını çıksam hiçbir problem kalmaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Selena'da sıkıntı olmaz diyeceğim de aramızda bu kadar fark varken adam beni kesiyor yalnız.
Düşman katledildi.
Full item de içimden geçebilir.
Hadi daha hızlı yapalım.
Durdurulamıyor.
Yani Hanzo da iyi. Ben şu kendi koridorumu bir açacağım, ondan sonra başlarım gezmeye ya.
Aklına bile getir.
Ya da boş ver deyip direkt alayım. Kritik çıksam mı çıkmasam mı?
Hadi daha hızlı yapalım.
İzle ve demir yumruğumun tadına bak.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
E kanka.
Ezip geçti. İki de iki.
Ağlayacağım yeminle, kaç oldu bu?
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Yazık oldu lan harbi Selena'ya.
Takımın bir kule Takımın yıktı. Bir kule yıktı.
Bir de kritik patlatayım mı ben bunun üstüne ya?
İçeriye göz atmak ister misin?
Kuleniz yıkıldı.
Oğlum stun'ı kalkmıyor lan.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kaç saniye tutuyor bu? Aa, stun'dan kurtulamadım bir an.
Takım arkadaşın katledildi.
Elim ışınlanma kısmındaydı. Stun kalktığı an kaçabilirdim bu arada. Hiç problemim kalmazdı da işte. Stun niye o kadar uzun sürdü harbi ya?
Leşin için harika bir
Granger tank sen misin?
Düşman lordu katletti.
Aynen brom benim ya.
Efsanevi.
İzle ve demir yumruğumun tadına bak.
Bir düşmanı katlettin.
Sen hayırdır?
Ölüm çığlıklarından sonra.
İki de iki.
Azıcık çalmış oldum da. Vallahi kusura kalma be.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
<laughs>
Leşin için harika bir beste
Bunu yapmasam olmazdı biliyor musunuz mu? Baba baba bak.
İçeriye göz atmak ister misin?
O çok vuracak. Çık çık çık.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Az alır onu ya.
Kuleniz yıkıldı.
Sıkıntı yok.
Hadi daha hızlı.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Abi benim fiske nereden nereye gitti? Aynı yerimde kaldım sanki ben.
Düşman katledildi.
Ben mi yanlış görüyorum? Çık abi şundan ya.
Toplan. Üst kuleniz saldırı altında.
Olmuyor yoksa gerçekten. Hani tank çıksam e, bu kez saldırıdan zafiyet veriyor.
Buraya kadar.
O yüzden hiç tank falan da çıkmayacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Özellik sekiz yüzü geçeceğiz fiziksel hasarda.
Toplan.
Geçtim bile lan. Nasıl, nasıl oldu?
Level aldım diye mi oldu? sekiz yüz yirmi dokuz.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Yok mu bir dokuz yüz diyeceğim de yok, o kadar yemiyor. sekiz yüz elliyi geçiyoruz ama.
Leşin için harika bir beste yapacağım. İzle ve demir yumruğumun tadına bak. İçeriye göz atmak ister misin?
Düşman katledildi.
Hı hı.
Hadi daha hızlı yapalım.
<laughs> Orada Selena var, ben oraya gitmem.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için.
Düşman seri katile bağladı.
Oğlum bak aradan inatla bana geliyor ya.
Düşman katledildi.
Kafayı yiyeceğim gerçek.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Kaçamıyorum ben Selena'dan. Ne yapayım, illa lanetli miğfer falan mı çıkayım? Athena mı çıkayım, ne yapayım?
İkide iki.
Benim acilen şunu çıkmam lazım.
Buraya kadar.
Bir önceliğim bu.
Seri katil.
dokuz yüz istiyor.
Rakip katledildi.
Bu arada bir şey merak ettim. Ee, bunların oranları neydi?
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
kırk saniye bekleme süresi vardır.
Rakip katledildi.
Aynı.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Ormanda iş yok mu?
İnfaz edildi.
Ormanda iş yok diyen yirmi sekiz oynuyor adam. Ne alaka ya? Ben niye fisk attım şimdi?
Geri çekil.
Kaçma. Aklına bile getir.
Geri çekil. Üstünüz saldırı altında.
Sadece kendim için savaşırım.
Geri geri. Nano tutar değil mi onu? Yani.
Başkası için değil.
Buraya kadar.
Hadi daha
Ee, bu Lord bize yar olmaz.
Takımın lordu katletti.
Oldu lan.
Harika bir beste yapacağım.
Şu an aşırı hayretler içerisindeyim. Selena bak söveceğim ama bir, bir sallan beni.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor. İzle ve demir yumruğumun tadına bak.
Bir düşmanı katlettin.
Nasıl öldürdüm lan ben onu?
Seri katil.
Vallahi yanlışlıkla oldu.
İkide iki. İkide iki.
Bir şansımı deneyeyim dedim.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Kim kaldı? Layla kaldı. Bir ölür müsün?
Katil. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Ah. Ne çektim be Selena'dan ya. Selena oynuyordu bu arada. Hakkını yemeyeyim. Gerçekten oynuyordu. Hepsinde ellerine sağlık. Ne diyeyim yani. Benim de elime sağlık ama ben de muhteşem oynadım. Benim yerim de ayrı. M V P kim oldu? Hanzo mu? Harbi Hanzo M V P. Yani ben çok öldüm çünkü. Neyse, ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.